Diziler ve seriler test soruları kırk altı. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, taraflara çok takılmayın. Find the Maclaurin series of fx eşittir x kare çarpı sin iki x. Hint, you may use the substitution method. Yani burada yerine koyma metodu kullanabilirsin diyor ki burada yapacağımız şey sin x'in Maclaurin serisini ezbere bilmek. Bunu kullanabilmek için. Ardından sin iki x'i bulmak için x yerine iki x koyacağız. Sonra sonucu da x kare ile çarpınca buradaki verilmiş olan fonksiyonun Maclaurin serisini bulacağız. Bu şekilde substitution method dediğimiz, yani yerine koyma metoduyla Maclaurin serisi bulmak için kimlerin serilerini ezbere bilmemiz gerekiyor? Hangi fonksiyonların? bir bölü bir eksi, bir eksi x'inkini, e üzeri x'inkini, sin x'inkini, cos x'inkini, ln bir artı x'inki ve arc tanjant x'inkini sınavlara giderken, özellikle bu tip sorular sorulan sınavlara giderken mutlaka ezbere bilmeliyiz. Yoksa uzun yol ile Maclaurin serisini bulmaya gireriz ki bunun n'inci türevini bulmakta oldukça zorlanma ihtimalimiz söz konusudur. Sin x'in Maclaurin serisi n sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı x üzeri iki n artı bir bölü iki n artı bir faktöriyeldir. Bunu ezbere bilen birisi bunu yazacak, arkasından sin iki x'e geçecek. X gördüğü yere iki x yazacak. N sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı x yerine iki x yazıyoruz. iki x üzeri iki n artı bir bölü iki n artı bir faktöriyel. Buradaki ifadeleri genellikle ayırmamız bizden beklenir. N sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı iki üzeri iki n artı bir x üzeri iki n artı bir. X üzeri iki n artı bir bölü iki n artı bir faktöriyel. Şu an buraya kadar geldik. Çıkan sonucu da x kare ile çarpacağız. X kare çarpı sin iki x. Burada bu seriyi x kare ile çarptığımızda x kare sabit kabul edilir seri tarafından. Serinin değişkeni n'dir. X kare içeriye girer ve gidip buradaki x ile çarpılır. N sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı iki üzeri iki n artı bir. X kare ile de gidip bunu çarptığımız zaman x üzeri iki n artı üç olur. Bölü iki n artı bir faktöriyel. Şimdi şıklarda gidip bulalım bunu. Eksi bir üzeri n, iki üzeri iki n artı bir. Aşağıda iki n faktöriyel demiş. Doğru değil. Aşağısı iki n artı bir faktöriyel olacak. Eksi bir üzeri n, iki üzeri iki n artı bir olacak. O da elendi.
Eksi bir üzeri n artı bir. Bunda n artı bir koymuş. N olacak o. Eksi bir üzeri n iki üzeri iki n artı bir x üzeri iki n artı üç bölü iki n artı bir faktöriyel. Cevap D şıkkı. Buradaki yerine koyma metodu Maclaurin serileri açısından Maclaurin serisi bulmada oldukça etkili bir yöntemdir. Tabii ki bunların Maclaurin serilerini ezbere bildiğiniz takdirde. Ki Maclaurin ve Taylor serilerinden ciddi bir üniversitede okuyup da sınavlarda sorumluysanız bunları ezbere bilerek sınavlara gitmelisiniz. Bazı üniversitelerimizin zaten buralara kadar konu anlatabilecek yeteneği yok. Bazı özel üniversiteler özellikle. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.